Arkadaşlar Arda'ya bakın ya, utanmadan o arabayla okula gelmiş ya. Hayır yani bir benim arabama bakın bir de Arda'nınkine.
Ne varmış oğlum benim arabamda? Mis gibi araba işte, geldim okula mis gibi.
Arda eğer sen bununla okula geldiysen dün gece çıkmışsındır buraya yetişebilmek için. <laughs> Oğlum Arda var ya, bana bir milyon verseler şu arabaya binmem ya. Zaten zenginim ya, bir milyon da para ver. <laughs>
Oğlum Rüzgar bak, okul bitmiş, dersler bitmiş, hadi evimize gidelim, seni dövmek zorunda kalmayayım oğlum. Hayır yani şu kaslarımı görmüyorsun herhalde. Arkadaşlar sizce kaslı Arda mı döver yoksa sıska Rüzgar mı? Lütfen yorumlara yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Eee kaslıysan ne olmuş, araban dandik. <laughs>
Ulan var ya Rüzgar, ağzını yüzünü kıracağım oğlum şimdi.
Yapma Arda, ben anlıyorum seni, değmez buna.
Ay şu Arda'ya bak ya, köylü müsün sen? Hemen de döveceğim falan filan diye. Ay Rüzgar, muhatap olma bununla.
Ne Elif, sen yoksa Rüzgar'ı mı tutuyorsun?
Tabii ki Rüzgar'ı tutuyorum be, senin dandik arabanı ne yapayım ben? Rüzgar'ın arabası çok güzel.
<laughs> Arda'cığım aldın mı cevabını?
Oğlum Rüzgar, ben sana ne yaptım ki bana bu kadar kötü davranıyorsun ya? Ne yaptım ben sana?
Bir şey yapmana gerek mi var Arda ya? Benim fakirlere alerjim var. <laughs>
Oğlum hayır yani, gidiyorum çalışıyorum, para kazanıyorum, araba alıyorum, hiçbir şey de yok ya, mis gibi araba, ona bile laf söylüyorsun ya.
Aynen öyle Arda, haklısın ya, hiçbir şey yok mu arabanın? <laughs>
Yok ya, bir kelime daha edersen ağzını yüzünü kıracağım senin.
Hayırdır oğlum, sen kimin ağzını yüzünü kırıyorsun lan, tavuğun mu? Oğlum bak çok kötü yaptırırım seni. Arkadaşlar Arda'yı döveni arabamla gezdireceğim.
Ulan Rüzgar istiyorsan hemen döverim bu Arda'yı ya, ağzını yüzünü kırarım.
Rüzgar istersen ben de dövebilirim Arda'yı, çok kötü yapabilirim.
Bebek polis sana ne oluyor ya?
Ben bu arabaya binmek için ölürüm, ölürüm.
Ulan Rüzgar hem Arda'yı öldüreyim hem de bu bebek polisi olur mu, sonra arabanla gezelim.
Bak Arda, gördün mü, fakir olduğun kadar salaksın da.
Arkadaşlar ya benim arabam gerçekten kötü mü? Lütfen yorumlara yazın ya, çok kötü hissediyorum, yazın yorumlara.
Oğlum Arda, kimsenin bir şey yazmasına gerek yok. Araban çok kötü işte ya, çok da yavaştır bu.
Hiç de bir kere senin arabandan bile hızlıdır oğlum benim arabam.
Şuna bak ya, sen utanmadın mı bunu söylerken? <laughs> Neymiş efendim, arabası <laughs> hakikaten hızlıymış, hadi lan. <laughs>
Yo vallahi hızlıdır, inanmıyorsan gel yarıştıralım arabaları.
Ya Arda ne gerek var, zaten çok güzel arabam ya, bir de sen de yarışacak mı? <laughs>
Ne oldu Rüzgar, korktun mu yoksa?
Rüzgar galiba biraz korktu.
Ulan Rüzgar yarış ya, ne olacak, araban çok iyi zaten, vallahi buna fark atarsın fark.
Ay evet, yarışında güzel bir yarış izleyelim.
No'yu çok hız yapmayın, çok tehlikeli. Of Arda of Rüzgar, ne saçma şeyler için kavga ediyorsunuz ya, bu saçmalığa daha fazla katlanamam. Gidiyorum ben, hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
E Rüzgar ne yapıyoruz, yarışıyor muyuz?
Ya Arda, anlamakta zorluk çekiyorum gerçekten, bu külüstürle beni geçebileceğimi mi düşünüyorsun? Hayır yani benim arabama bak, son model, çok hızlı, bir de kendininkine bak yani.
Oğlum önemli olan araba değil, arabayı kullanandır. Ve ben her konuda seni yenerim oğlum.
Arda sen uykudan falan uyanamadın herhalde ya, Allah Allah, şu hareketlere bak.
Arkadaşlar bu Rüzgar korktu galiba yenilmekten ya, siz ne diyorsunuz?
Valla Arda bana da öyle geliyor ya, biraz korktu galiba Rüzgar.
Benim öyle bir arabam olsa hiçbir şeyden korkmam.
Ayda bence sen yenersin diye yarışmıyor seninle.
Rüzgar hadi şunu yen de göster ona gününü. Baksana seninle dalga geçiyor.
Daha var da madem ya yarışalım ama bir şartım var.
Neymiş o şartın, söyle bakalım.
Eğer ben kazanırsam arabanı alırım.
E peki ben kazanırsam ne alacağım?
Oğlum Arda mal mısın? Öyle bir ihtimal yok, sen kazanamazsın. <laughs>
Hadi diyelim ki kazandım.
O zaman sen de benim arabamı alırsın, anlaştık mı?
E iyi de oğlum, benim arabam gerçekten külüstür, sen niye almak istiyorsun ki benden?
Arda sen demedin mi çok çalıştım son paramla aldım diye, o yüzden gıcıklığına yani. <laughs>
Hadi bakalım Rüzgar, altından o son model arabayı alayım da görsen.
Wow, yarış çok heyecanlı olacak.
Ola inşallah Arda kazanır da şu Rüzgar'ın arabasını alır bizi gezdirir, bu Rüzgar gezdirmiyor ya.
İyi olan kazansın.
Hadi Rüzgar parçala şu Arda'yı.
Araban ve Elif benim olacak.
Hadi madem çok konuşmayalım da yarışa gidelim.
Arda sana inan bak gerçekten çok zor ya, nasıl geçebileceğini düşünüyorsun Allah Allah.
Rüzgar göreceksin şimdi nasıl geçeceğimi.
Hadi Arda üçten geriye sayınca başlıyoruz. üç, iki, bir başla kalk.
Olamaz, bir şeyler yapmalıyım ya, Rüzgar önüme geçiyor ya, çok daha hızlı arabası.
Hadi Arda yetişsene bana ya, neredesin? Yok ya bu yarış aşırı kolay olacak.
Sen öyle san Rüzgar, bak nasıl da geçiyorum seni. Aa!
Hayır olamaz, nasıl olur? Hayır Arda dur dur.
Ya Rüzgar seni yeneceğimi biliyordum da bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. Oğlum çok kolaysın lan, şuna bak. <laughs>
Ula oğlum yarışı Arda kazandı ya.
Harbiden Arda bu arabayla Rüzgar'a geçti.
Rüzgar hadi canım, arabamı getir bakayım, anahtarlarını alayım.
Şey Arda gelmesem olmuyor mu ya?
Oo Rüzgar sözünü tut bakalım ya, iddiaya girdik, arabanı vereceksin daha bana.
Ya Arda baksana senin araban daha iyiymiş ya, beni geçti, boş ver sen alma bu arabayı, senin işine yaramaz.
Hadi oradan Rüzgar ya, ver arabamı oğlum.
Üzgünüm Arda, sana araba falan veremem, görüşürüz.
Hayır olamaz, Rüzgar kaçıyor, yakalamalıyım, o benim arabam artık. Ulan Rüzgar gösteririm şimdi ben sana var ya oğlum, yakalayacağım, alacağım o arabayı senden.
Olamaz Arda yakınlaşıyor, daha da hızlanmalıyım. Arda gelme git ne olur.
Rüzgar kaçma oğlum.
Arda bırak peşimi ya, ne olur bırak peşimi. Aa Arda ile Rüzgar değil mi bunlar? Aa, ne
Hayır bebek asker çekil.
Arda ne yapıyorsun? Aa canım çok acıyor.
Hayır bebek asker oğlum, kendine gel bebek asker. Kardeşim benim, çok özür dilerim, sana çarpmak istemedim.
Arda yaptığını beğendin mi ya? Bak senin yüzünden bebek asker öldü.
Saçmalama Rüzgar, ne ölmesi oğlum, hemen ambulansı ara.
Oğlum Arda var ya hepsi senin suçun, hepsi senin suçun. Bıraksaydın beni gitseydim.
Rüzgar kapa çeneni ve ambulansı ara hemen.
Daha var da ya ne kızıyorsun, arıyorum.
Ay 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 ay.
Çocuklar ne oldu burada, anlatın bakalım.
Doktor bey amca hepsi şu kaslı çocuğun sorunu. Hepsi onun yüzünden oldu. Hepsi onun suçu.
Oğlum mal mısın, burada iki araba kaza yapmış, nasıl onun suçu olabilir hepsi?
Ya doktor amca sen buna bakma, vallahi hepsi bunun suçu ya.
Oğlum siz salak mısınız? Bana ne, kimin suçuysa suçu, çocuğa ne oldu söylesenize.
Ya gerçekten bunun suçu, yalan söylüyor.
Ya Rüzgar delirtme beni, arabayı verseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Oğlum Arda sen hile yaparak kazandın, saymam ben bunu.
Hadi lan, ben hakkımla kazanmıştım o arabaya.
Yo yalan söyleme, hakkında falan kazanmadın.
Ya arkadaşlar yorumlara yazın, Rüzgar vermedi arabayı, ben hile falan yapmadım değil mi?
Oğlum siz gerçekten salaksınız herhalde, çocuk ölecek ya, neyse hastaneye götüreyim ben şunu.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Hemşireler çabuk ameliyathaneye hazırlayın, çocuğun durumu kritik, çabuk.
Olamaz, bebek asker araba çarpmış, hastanedeymiş, hemen gitmeliyiz canım ailem. Olamaz oğlum, öldü mü? Olamaz. <laughs> Hayır hasta ölmemiş ama durumu kritikmiş, hadi gitmeliyiz hastaneye. Kesin Arda ve Rüzgar'ın suçu bu. Hadi çabuk olun, gidiyoruz hadi.
Ulan Rüzgar hepsi senin suçun, niye dalga geçiyorsun, niye vermiyorsun arabayı?
Vallahi Arda benim bir suçum yok, hepsi senin suçun ya, Allah Allah.
Oğlum arabamla dalga geçmeseydin böyle olmazdı. Hayır yani iddiayı da kazandım, arabayı da vermedin, o yüzden kovaladım seni.
Vallahi ben anlamam Arda, hem bebek askere çarptın hem de benim arabama arabamın parasını ödeyemem.
Oğlum ben o arabayı nasıl ödeyeyim, manyak mısın, benim o kadar param yok ki.
Vallahi ben anlamam Arda, ödeyeceksin artık, ömrünün sonuna kadar çalışır ödersin.
Hadi lan oradan, sen nasıl benim arabamın parasını öde? Senin yüzünden kaza yaptım.
Bana ne, çok hız yapıp beni kovalamasaydın.
Ya şimdi bebek askere bir şey olursa, ya ölürse biz hapse girersek?
Allah Arda hepsi senin suçun olduğu için sen hapse girersin, ben hapse falan girmem.
Ya Rüzgar oğlum verseydin arabayı, kovalamasaydın ben de.
Ben anlamam Arda, artık temiz iç çamaşırı getiririm sana hapishanede.
Bebek asker canım oğlum, bebek asker. Aa Arda, Rüzgar, sizin burada ne işiniz var?
Kerem komiserim oğluna kim çarptı sanıyorsun? Aha da işte bu Arda.
Ne Arda, bu doğru mu yoksa?
Ya Kerem komiserim evet ben çarptım ama bir sor nasıl çarptım ya?
Kerem komiserim ben bebek askeri hiç sevmiyorum dedi, çarptı, hiçbir şey anlatmasına gerek yok.
Arda seni parçalarım, nasıl bebek askeri sevmiyorum deyip çarptın ya? Arda doğru mu bu duyduklarım?
Kerem komiserim tabii ki doğru değil, bebek askeri ben çok seviyorum, niye bilerek zarar vereyim? Rüzgar yalan söylüyor, inanmayın ona.
Anlat o zaman hemen, nasıl oldu bu olaylar?
Kerem komiserim anlatacak bir şey yok işte, sevmiyorum dedi, çarptı.
Ya Rüzgar kapa çeneni, yalan söyleyip durma. Arkadaşlar lütfen yorumlara Rüzgar'ın yalan söylediğini yazar mısınız? Kerem komiser görsün, beni suçlamasın.
Arda biraz daha anlatmazsan seni hapse atacağım.
Ya Kerem komiserim Rüzgar'la yarışıyorduk, ben onun arabasını kazandım iddiada, o da vermeyince kovaladım. Ben Rüzgar'ı yakalamaya çalışırken önümüze bebek asker çıktı, ona çarpmayayım diye Rüzgar'a çarptım, hem Rüzgar'a hem de bebek askere çarptım yani.
Kerem komiserim vallahi benim böyle bir şeyden haberim yok ya. Ben dümdüz yolumda gidiyordum yani, beni alakadar eden bir durum yok.
Kapa çeneni Rüzgar, yalan söylediğini biliyorum, ikiniz Birlikte oğlumu öldürdünüz.
Kerem hani yaşıyordu, bebek asker ölmüş, oğlum ölmüş. Ya arkadaş buraya gürültü ya, hastane burası, bağırıp durmayın be.
Doktor bey, oğlumun durumu nasıl? Ben bebek askerin babasıyım, lütfen söyleyin.
Kardeşim bu çocuk ölecek.
Nasıl ya?
Ayda Arda ne yapacaksın şimdi? Hapis köşelerinde sürüneceksin.
Olamaz, oğlum ölüyor. <laughs>
Doktor bey ne saçmalıyorsunuz? Nasıl ölecek? Yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Var kardeşim, birinin kalbini vermesi lazım. Yoksa bu çocuk ölür yani, unutun bu çocuğu.
Tamam ben veririm kalbimi, yeter ki oğlum yaşasın.
Tamam, yalnız bu sefer sen öleceksin ha, haberin olsun.
Hiç önemli değil, oğlum yaşasın yeter.
Olamaz, Kerem ölüyor. <laughs>
Hayır Kerem komiseri, senin ölmene göz yumamam. Ben yaptım, benim suçum, ben veriyorum kalbimi.
Bakın Kerem komiserim demiştim Arda suçu diye, Arda veriyor kalbini.
Bebek asker benim yüzümden hastanede. Biri ölecekse o ben olmalıyım.
Hayır Arda, buna izin veremem. Biri kalbini verecekse o ben olmalıyım. Anladığım kadarıyla sen isteyerek yapmamışsın.
Yapmadım Kerem komiserim ama sonuçta benim yüzümden buradayız.
Hadi arkadaşım ya, biri versin kalbini, ölecek çocuk.
Ve senin de ölmene göz yumamam yani ya. Birinin kalbini vermesi gerekiyorsa e, Rüzgar versin ya. Ben de vermeyeyim, sen de verme. Rüzgar versin.
Aa evet, bu iş Rüzgar'ın başının altından çıkmış gibi. Rüzgar sen vereceksin kalbini.
Hayır ya saçmalamayın, ne kalp vermesi, ben ölmek istemiyorum, ben çok zenginim, çok yakışıklıyım, saçmalamayın.
O kalbi vereceksin Rüzgar. Hepsi senin suçun, sen telafi edeceksin. Öleceksin oğlum.
Arkadaşlar lütfen yorumlara bebek asker iyileşsin yazın da iyileşsin, yoksa benim kalbimi alacaklar.